Açık Lise Rehberi kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Açık Lise sınavı çıkmış dil anlatım sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Ali Bey dün iş yerinde bize yine bir temel fıkrası anlattı. Bu cümlede aşağıdaki iletişim ögelerinden hangisi yoktur? A. Gönderici, B. Alıcı, C. Dönüt, D. Bağlam. Doğru cevap C şıkkı dönüt. iki. En güçlü iletişim şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. İşaretleşme ile yapılan, B. Bakışma ile yapılan, C. Dil ile yapılan, D. Sembollerle yapılan. Doğru cevap C şıkkı dil ile yapılan. üç. Dil insanlara özgü bir iletişim aracıdır. Çevremizde gördüğümüz canlı varlıklar bir takım sesler çıkarır. Köpekler havlayarak, kediler miyavlayarak, atlar kişneyerek kendi aralarında anlaşır. İnsanlar ise kendi aralarında konuşarak ve yazarak iletişim kurarlar. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmaktadır? A. İletişimin önemi, B. İletişim şekilleri, C. İletişimin tanımı, D. İletişimin tarihi gelişimi. Doğru cevap B şıkkı iletişim şekilleri üzerinde durulmaktadır. dört. İsmail öğretmen dil ve anlatım dersinde yemiş sözcüğünün eskiden bütün meyveler için kullanıldığını ancak günümüzde sadece incire yemiş dendiğini söylemiştir. İsmail öğretmenin verdiği bu bilgi dil bilgisinin aşağıdaki bölümlerinden hangisinin incelenme alanına girer? A. Ses bilgisi, B. Biçim bilgisi, C. Köken bilim, D. Anlam bilim. Doğru cevap D şıkkı anlam bilim, semantik. beş. Bir ülke sınırları içinde farklı bölgelerde konuşulan dile nokta nokta, o ülkenin resmi yazışma diline ise nokta nokta denir. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Doğru cevap C şıkkı ağız, yazı dili. altı. Bir milletin dili o milletin yaşamından mutlaka izler taşır. Dili oluşturan içinde doğup yeşerdiği milletin kültürüdür. Dili kültürden ayrı düşünmek mümkün değildir. Türkçe'de süt ürünleri olan ayran ve yoğurtla ilgili binlerce yemek adı bulabilirsiniz. Ancak aynı kelimeleri söz gelimi İngilizce'de görmeniz mümkün değildir. Çünkü bu kelimeler bize aittir ve bizim yaşayışımızın ürünü olarak dilde yerini almıştır. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Dil kültür ilişkisi, B. Dilin önemi, C. Dilin işlevleri, D. Kültürün ögeleri. Doğru cevap A şıkkı dil kültürü ilişkisi.
yedi. Yeryüzündeki diller ses sistemi, biçim yapısı ve söz dizimi bakımından bazı yakınlık ve benzerlikler gösterir. Diller arasındaki bu yakınlık ve benzerliğe nokta nokta denir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Dil benzerliği, B. Dil etkileşimi, C. Dil alışverişi, D. Dil akrabalığı. Doğru cevap D şıkkı dil akrabalığı. sekiz. Yukarıda numaralanmış özelliklerden hangileri tek heceli diller için söylenemez? bir. Bu dillerdeki sözcüklerde çekim eki yoktur. iki. Yeni sözcük türetmek için yapım ekleri kullanılır. üç. Bu dillerde sözcüklerde vurgu hakimdir. dört. Hintçe, Farsça, Fransızca bu dil ailesine mensup dillerden bazılarıdır. Doğru cevap D şıkkı iki ve dört söylenemez. dokuz. Aşağıdaki dillerden hangisi Ural-Altay dil ailesine mensup değildir? A. Türkçe, B. Arapça, C. Moğolca, D. Macarca. Doğru cevap B şıkkı Arapça. on. Yukarıdaki özellikler Türkçenin hangi dönemine aittir? Milattan önce beşinci yüzyıl ile milattan sonra beş altıncı yüzyıl arasını kapsar. Hun İmparatorluğu'nun hakim olduğu bir dönemdir. Bu dönemde Oğuz Kağan Destanı oluşmuştur. Doğru cevap A şıkkı ilk Türkçe çağına. on bir. Yukarıda numaralanmış özelliklerden hangileri Divan-ı Lügati Türk'e aittir? bir. Eserin günümüz Türkçesindeki karşılığı hakikatlerin eşiğidir. iki. Kaşgarlı Mahmut tarafından bin yetmiş iki bin yetmiş dört yılları arasında yazılmıştır. üç. dört yüz seksen dört dizeden oluşan ahlaki, öğretici, manzum bir eserdir. dört. Eserde İslamiyet öncesi döneme ait koşuk, sagı, sav örnekleri vardır. Doğru cevap C şıkkı iki ve dört. on iki. Aşağıdakilerden hangisi on iki ve on üçüncü yüzyılda Türkçenin gelişimine katkı sağlayan sanatçılardan biri değildir? A. Hacı Bektaş-ı Veli, B. Karacaoğlan, C. Hoca Dehhani, D. Yunus Emre. Doğru cevap B şıkkı Karacaoğlan. on üç. Nefes borusundan gelen hava ağız boşluğu içerisinde herhangi bir bölgede sese dönüşür. Bu sesin oluşmasına nokta nokta denir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Vurgu, B. Tonlama, C. Boğumlanma, D. Telaffuz. Doğru cevap C şıkkı boğumlanma.
on dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcük kullanılmıştır? A. Son dersimiz çok zevkli geçmişti. B. Arabacı atları bir el hareketiyle hızlandırdı. C. Köyümüzün geniş bir otlatma alanı vardı. D. Arkadaşlarım zor zamanlarımda hep yanımda oldular. Doğru cevap B şıkkı, arabacı atları bir el hareketiyle hızlandırdı. on beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz benzeşmesine uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı yapılmıştır? A. Etrafta çocuklar için birçok etkinlik alanı ve park vardı. B. Yağmur şiddetlendikçe sular çatılardan daha bir gürültüyle akıyordu. C. Görevlilerin biri başkanın kulağına hafifçe eğilerek bir şeyler fısıldadı. D. İşçilerin çıkardığı gürültü sınav salonundakileri rahatsız etmişti. Doğru cevap C şıkkı, görevlilerin biri başkanın kulağına hafifçe eğilerek bir şeyler fısıldadı. on altı. Aşağıdaki sözcüklerden hangisine ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde ünlü düşmesi olmaz? A. Cisim, B. Ritim, C. Resim, D. Kesim. Doğru cevap D şıkkı kesim. on yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Emrindeki işçilere talimatlar yağdırıyordu. B. İyice çalış ki sınıfını geçesin. C. Dünkü derste çok eğlendik. D. Ağlasın ki biraz rahatlasın. Doğru cevap A şıkkı, emrindeki işçilere talimatlar yağdırıyordu. Yanlışlık yapılmıştır. on sekiz. O yıllarda erkek çocuklarına Ali, Mustafa, Mehmet, kız çocuklarına Zeynep, Türkan, Ayşe gibi isimler veriliyordu. Bu cümlede yay ayraçla belirtilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? A nokta, B virgül, C noktalı virgül, D iki nokta. Doğru cevap C şıkkı noktalı virgül. on dokuz. Bana hayattan ne öğrendiğimi soruyorlar. Hayattan tek bir şey öğrendim, dürüstlük. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Doğru cevap B şıkkı nokta, iki nokta üst üste ve nokta. yirmi. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi küçük ünlü uyumuna uymamaktadır? A. Çamurluk, B. Yoğun, C. Başlangıç, D. Genişçe. Doğru cevap A şıkkı çamurluk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize açık lise sınavlarında başarılar diliyoruz.